Göğü ve içindeki her şeyi yaratan Allah'a övgüler olsun. SELA diye isimlendirilen ve ez, neyse yani Cuma öncesi ölü duyurusu, vefat eden biri duyurmak için ve saçmalıktan sadece son sözü hamd övgü alemden Rabbi Allah'a mahsustur. Onun öncesi şirk bataklığına sapmış sözlerden ibaret bir durumdur. O kadar ayet var, o kadar nimet var elimizde güzel duyurular yapabileceğimiz, Allah'ı övebileceğimiz o kadar o kadar elimizde imkan varken içinde şirk dolu olan sözleri ne diye söyleriz? Bu akıl alır gibi değil. Bunu özellikle Allah'ın rahmetinden bu dünyanın şu anda müminlere ve inkarcılara, kafirlere, yani dünya üzerindeki her şey, yer gök ve içindeki her şeyi Allah'ın rahmetinden ayakta duruyor. Allah zalimlere hemen yaptıklarının cezasını kesseydi, şu ayı yaratan, karanlığı yaratan, gündüzü geceyi yaratan Allah yeryüzünde tek bir tek bir canlı bırakmazdı. Onun için Allah'ı bu yeryüzündeki e, şu hali en iyi anlatan rahma, rahmetidir. Onun her şeyi kuşatan rahmeti, e, Rahman suresinden bizi Kur'an'ı da hatırlattığı, Kur'an'ın bizim için kurtuluş olduğunu, Allah'ın en azından ilk bir sayfa ya da birkaç ayet seçilerek e, doğru bir yumuşak, doğru bir anlamıyla beraber öncesi ya da sonrası anlamı okunmak kaydıyla söylenmesi kesinlikle şu yapılan zulüm, şu yapılan işkence, şu yapılan e, şirk bu yani, bunun başka ismi yok. Sen haşa Allah'a Habib ne hakla sevgili buluyorsun, Allah'a sevgili yakıştırması yapıyorsun. Yani bu kadar değerli bir şeyi e, elimizdeki nimetleri tutup yanlış şeylerle değerlendirmek kesinlikle zulümdür, işkencedir. Rabbimiz bizi kendine yazık etmekten korusun. Evet, çok e, yeri göğü ve içindeki her şeyi yaratan Allah olsun, hamdolsun, şüphesiz kesin dönüş onadır. Bu son derecede önemli bir konu. Bu konuya ayrı dikkat etmemiz, şu yeri göğü yaratan Allah'ın rahmetini, yani o kadar güzel nimetler varken içinde Allah'a iftira olan, asla Kur'an'dan geçemeyecek sözlerin olduğu bir e, konuyu, Allah'ın dini, bilmem e, yakıştırması yanında e, söylemek asla doğru bir şey değil. İnşallah bunu bir an önce e, düzeltenlerden oluruz. Övgü alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur.